Usulsüzlük cezaları kanuni düzenlemelerde öngörülen şekil ve usule ilişkin kurallara uyulmaması nedeniyle kesilebilir. Bu cezaların kesilebilmesi için vergi kaybı olması da şart değildir. Kanunda belirtilen yükümlülüklere aykırı davranılması burada yeterli oluyor ceza için. Vergi usul kanununda sayılan onlarca usulsüzlük fiili mevcut. Videoda bunları tek tek saymayacağım. Genel hatlarıyla bilgilendirmeler yapacağım. İlk olarak genel usulsüzlük cezalarından bahsedelim. Bu cezalar Vergi Usul Kanunu'nun 352. maddesinde birinci ve ikinci derece usulsüzlükler olarak ikiye ayrılmıştır. Mükellefiyet ve defter tutma ölçütlerine göre ceza tutarları farklılaşabiliyor. Birinci derece usulsüzlük cezaları işe başlamanın zamanında bildirilmemesi, bazı beyannamelerin süresi içerisinde verilmemesi ve zorunlu defterlerin tutulmaması gibi hallerde kesilebilir. İkinci derece usulsüzlük cezaları ise bazı bildirimlerin geç yapılması ve defter tasdiklerin süresinden sonra yapılması gibi hallerde kesilebiliyor. Birinci derece usulsüzlük ceza tutarları ikinci derece usulsüzlük ceza tutarlarından daha fazladır.